Herkese merhabalar, ben Cem Kaan. Bugün chess.com'da anlatarak oynayacağız. Yine 5 artı 0 1 mücadele. Rakibimiz Hans 0007, 2171 Blitz Elo'su var. Haydi başlayalım. Rakibimiz D4 ile başladı. Taşlarımızı çıkıyoruz. At F6 oynadık. At F6, fil F4. Rakibimiz London açılışını tercih etti. D5 merkeze alıyorum. E3 oynadı. Ben de taşımı geliştireceğim. Fil F5. Ben de taşımı geliştiriyorum gördüğünüz gibi. C4. Buna yerse piyonla yemek için E6 oynuyorum. At C3 hamlesini tercih etti rakibimiz. Yani yine dediğim gibi birçok hamlemiz var. Burada rakibin genelde bu şekilde bir planı oluyor. Bu sebeple ona karşı birazcık dikkat etmemiz lazım. C6 oynayabiliriz bu pozisyonda mesela. Vezir B3 oynarsa belki Vezir B6 oynayabilirim. Okey, niye böyle? Ben düşünmek istiyorum. Hamle sizde 005 diye uyarı veriyor bana. Çok ilginç gerçekten. Ben belki hemen hamle yapmak istemiyorum. C6 oynadık. Peki Vezir B3 planımıza sadık kalalım. Vezir B6 oynayalım. Evet, C5 rakibimiz güzel oynadı. Bunu yiyeceğiz muhtemelen. Yedikten sonra nasıl bir olay yapabiliriz diye düşünüyorum. Ha, yiyelim bunu. A çarpı B3. Şimdi at H5 gelip fili alabiliriz. Bir de at D7 oynayalım. B4 oynarsa at H5 oynayacağım. Evet, at H5 ver diyoruz fili. B5 oynadı rakibimiz. Hızlı bir şekilde saldırmak istiyor. Alalım bu fili. O fil lazım bize. Evet, aldık. Şimdi rakibimiz bu normal şartlarda bu piyonu da yiyip buradan bir atak gerçekleştirmek istiyor. Güzel bir plan. Ama bizde de şu an fil çifti var. <clears throat> Filimizi çıkalım. Biz devam edelim normal gelişimimizi. Yerse piyonla yiyeceğiz. Tamam, rokumuzu yaptık. Şahımızı güvenli bölgeye aldık. Vezirler yok tabii ki tahtada. O yüzden birazcık daha farklı bir pozisyon. Şimdi bakalım rakibimiz nasıl bir plan uygulayacak. Burası önemli. Yani şimdi B hattını, yani bunu yemesi bence çok mantıklı değil şu an. Çünkü yediği anda kalemi gelip buraya saldırabilirim. Şah D2 geldi rakibimizden. Şimdi burada birçok seçeneğimiz var. Bence en mantıklısı F6 E5 yapıp bir an önce burada merkezi açmaya çalışmak. Sadece F6'ya şöyle at H4 gibi hamleler var mı diye baktım. Ona fili vermeyeceğiz. Şöyle kaçabiliriz file. F6 ve E5 yapmak istiyorum bir sonraki hamlede.
iyice parçalamak istiyorum. Rakip piyonu 7, 7, 7 ve şu an fil A6 hamlesi tercih etti. Fil B7 gelmek istiyor. Rakibimiz akıllı ancak biz de akıllıyız. <laughs> Kale B8 oynayabilirim. Bunu da gelebilirim aslında. Hangisini yapsak acaba? Şöyle birazcık değerlendireyim. Şimdi belki bu kaleyi E5 sürdükten sonra F hattında da kullanabiliriz. O yüzden biz bunu gelelim arkadaşlar. Kale AB8 oynayalım. Bir sonraki hamlemiz E5 olacak çünkü. Bu kale dediğim gibi burada da iş yapabilir. O yüzden bu kaleye, A'daki kaleye gelelim. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa elimden geldiği kadar anlatarak video çekmeye çalışacağım. Chess.com'da biliyorsunuz bu game review, yani oyun değerlendirmesi diye bir şey var. Maçtan sonra da analiz edip hatalarımızı görebiliyoruz. Kaç doğrulukla oynamışız vesaire. Evet, E5 oynayıp hemen gördüğünüz gibi merkezi açtım. Rakibimiz herhangi piyonla yerse isim piyonla yiyeceğiz ve sonrasında C5'teki piyon da boşta kalmış olacak. Evet, bakın iyi ki bu arkadaşlar kaleyi burada tutmuşuz. Bakın gördüğünüz gibi şu an orada F hattı açılacak gibi gözüküyor. Şimdi buradaki soru şu. Biz neyi almalıyız? Şimdi bence bunu alabiliriz. Çünkü rakibimiz yerse bir tane daha yiyeceğiz ve sonrasında at çarpı C5 alabiliriz. O yüzden bunu almamızda hiçbir sıkıntı yok gibi. Eğer atla yerse burada da iki seçeneğim var. Birincisi at çarpı C5 alabilirim. İkincisi ise fil G5 şah sıkıştırabiliriz araya. Şimdi hangisini yapsak acaba? Bakalım. Birazcık düşünelim burada. Önemli bir detay çünkü. Tamam, bir tane şah çekelim arkadaşlar ilk. Bir çek. <laughs> Bir çek diyelim. Sonra atla yiyelim bunu. At C6 alırsa kale B6 oynayacağım. Ver bunu. Ver bunu. Ver bunu. Eğer F5 alırsa da yiyeceğim zaten kaleyle. Bakalım rakip alacak mı at C6'yı? At C6 mesela çok şu an böyle tempting duruyor. Kale B6, fil B5, A6. İlginç ilginç varyantlar var gerçekten. Sonra at D5 alsa orada, kale B5 alsa, at E7 şah çekse, fille yesem, yesem şöyle kaçsam, at F5 alırsa kale E8 en son <laughs> mat oluyorum, aşağıdan alamıyorum gibi gibi varyantlar var ama durun bakalım. Daha oralara gelmemiz için rakibin at C6 alması lazım ilk önce. Sonra bizim kale B6 oynadıktan sonra rakip fil B5 oynarsa oluşan pozisyonda seçeneklerimizi değerlendireceğiz yani. Rakibimiz düşünüyor. Bu arada maçı yenersem <laughs> 0 puan geliyormuş. Beraber kalırsam eksi 8, mağlubiyeti eksi 16.
Evet, bu tarz videoları da kaçırmamak için arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, rakibimiz uzun düşüncelere daldı. Bunu alsam mı almasam mı? Hesaplayalım biz de. Kale B6, fil B5. Evet, almadı. Peki maçtan sonra bakacağız buna. Bakacağız. Okey, şimdi rakibimiz basit bir şekilde bu piyonu yemek istiyor. Fille basit bir şekilde koruyabiliriz bence. Koruyalım o zaman. Bir dakika. Başka iyi hamlem var mı diye bakıyorum. Satrançta bu da önemli ama yeterince basit bir hamle. Fil D'ye bir piyon öne geçtik. Korudum piyonumu ve şimdi buraya da saldırıyorum. Tempoyla bir sonraki hamlede fil F6 oynayıp bu ata saldırmak isteyeceğim. At F3 oynadı rakibim. Gayet mantıklı. Şimdi fil G4 oynayabilirim. Seçenek 1 bu. İkinci seçenek basit bir şekilde fil F6 hamlesini tercih edebilirim. Hangi seçenek daha mantıklı diye sorarsanız yani hepsi çok mantıklı ama fil G4 gelip daha agresif bir şekilde oynayalım. Evet, fil E2 oynadı. Şimdi fil F6 oynayacağım. Böylelikle birazcık daha pasif yerlere gitmiş oldu. Şu an çok güzel bir taktiğimiz var bu arada. Kale çarpı B2 alabiliriz. Sonrasında fil C3 ile alıp tekrardan iki kaleye aynı anda saldırıp bir piyon daha kazanabiliriz gibi geliyor bana. Ya da basit bir şekilde D4 D3'te sürebiliriz. Tamamen tercih meselesi. Şu an pozisyonumuz tamamen kazanç, yani bilgisayara verecek olsanız şu an eksi 3, eksi 4 en az verir diye düşünüyorum. H3 oynarsa her şey kazanç. Basit bir şekilde file 6 çekeriz muhtemelen. D4 tehdidiyle. Hans 007 Filipinler'den Hans kardeşimiz. Evet, at G1 hamlesini yaptı. Bunu da yersem adamın taşları tempo ile gelişecek. Ben bunu istemiyorum. Peki bir amaçla, bir tehditle kaçmam lazım fili. File 6 oynuyorum ve o da D4 sürmek istiyorum. Ver diyeceğim atı, ver diyeceğim kaleyi. Bakalım rakip bu tehditler karşısında normalde çaresiz kalması lazım. Evet, kale çarpı A'ya aldı. Ancak artık B2'yi koruyan bir taş yok. Ve ben de B2'yi alabilirim. Şimdi bakın atı koruyan bir piyon yok. O sebeple atı istiyorum. Evet, derken rakibim bunu fark etmedi. Süresi azaldı ve boştaki atı alalım. Ve tamamen evet rakibimiz de gördüğünüz gibi terk etmiş oldu. Peki hemen bakalım yüzde kaç doğrulukla oynamışız. Bakalım hemen geliyor ekrana.
87.7 ile oynamışız. Gayet güzel bence. Hemen bakalım. İyi bir konumsal oyun oyuncusunda üstünlüğü yakalamamıza olanak tanıdı demiş. Hemen şöyle bakın. Şuralarda eksiye doğru gitmiş değerlendirme. Evet, burada fil A6'dan sonra rakibin pozisyon bize geçmiş diyor bilgisayar. Hemen bakalım. Bu pozisyonda E6, at C3, burada fil B4 oyna diyor bilgisayar. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Yani burada koç bir şeyler de söylüyor. Ancak ben bunu çok sevmiyorum. Çünkü hani benim için zaten pozisyonu ben anlayabiliyorum nelerin döndüğünü. O yüzden sadece bilgisayar değerlendirmelerini görmek daha benim için daha yardımcı oluyor yani. Anlayabildiğim için bilgisayarın neden hamleyi önerdiğini. Vezir B3, Vezir B6. Evet, C5 rakibim bu arada buraya kadar en iyi hamleleri yaptı. Çünkü bu pozisyonu biliyorum ben <laughs> beyaza iyi olduğunu. Ancak dediğim gibi burada benim bu videoları çekmemdeki amaç zaten hani şu an kötü pozisyonda olabiliriz bilgisayara göre ama mantıklı hamleler nasıl yapılır, nasıl taşlarımızı geliştiririz, nasıl daha iyi hamleler yapabiliriz. Daha insani satranç sizlere göstermek yani. Evet, B4. Şimdi rakibimiz burada B5 ve devamını diğer piyonla yedikten sonra atak yapmak istiyor. At H5 soru ünlem dediğine bakmayın yani bilgisayar değerlendirme, şu an bilgisayarın en iyi hamlesini yapıyoruz ama bilgisayar soru ünlem diyor. Bu bazı şeyleri birazcık hala geliştirmeleri lazım bence. Evet, at F4 ünlem F4. Evet, burada G5 hamlesini düşündüm ben bu arada filimiz olduğu için. Ancak hani dediğim gibi taşlarımızı geliştiriyoruz. Daha böyle basit satrancı sizlere gösterip öğretmek istiyorum. At F3 kısa rok. Evet, rokumuzu yaptık. En iyisi şah D2. Evet, F6 soru diyor. Ama yine dediğim gibi buradaki planımız çok basit. E5 basit bir planla oynuyoruz. B çarpı C6, B çarpı C6. Evet, fil A6 bakın. Evet, kale FB8 aslında en iyi hamleymiş. Ben kale AB8 oynadım. Çok bir fark yokmuş aralarında. Ama burada evet muhtemelen rakibin fil D3 tarzı şeyleri bulması lazım. O yüzden yine çok önemli değil. Kale AB8, kale A2 ve evet bakın E5 planımızı yaptık. Gayet kafamda kurduğum şeyleri gerçekleştirebildim ve eksi birlik yani bize çok üstün bir pozisyon avantaj aldım. Aslında çok ekstra bir şey yapmadım. Planım çok basitti. Ancak rakibimin bunları çürütmesi için bilgisayar gibi oynaması gerekiyordu. Bilgisayar gibi oynayamadığı için de gördüğünüz gibi son 5 <laughs> hamlesine bilgisayar kötü diyor. F5, F5 merkezde açılıyor. Fil çiftimiz var. Rakibin şahı merkezde. Merkezin açılması tabii ki bizim işimize geliyor. Kale E1. Evet, burada E4 de oynayabilirdik. E çarpı D4 soru diyor. Ama burada birazcık taktiksel bir sebep varmış. At çarpı Gerçi yok. Yani kale çarpı E7, D çarpı C3 piyonla yiyecek muhtemelen. A çarpı C5. Yani bu pozisyonlar da tamamen bize gayet güzel. O yüzden hiçbir problem yok bence. Ancak E4 muhtemelen çok daha yüksek kazanç olurdu. At G1. At G1'den sonra kale B4 oynuyoruz. At G2. Yani piyona saldırdık. Koruması lazım. Şah ve şah D1, fil G4. Evet, bu hamleyi görmedim ben. Bu hamleden sonra hem buraya saldırıyorum hem de buraya saldırıyorum. Ama bizim oynadığımızda da ben çok büyük bir problem olduğunu düşünmüyorum. At çarpı D4, fil G5 şah. Evet, doğru hamleyi bulmuşuz ve devamında at çarpı C5, bakın kazanç pozisyondayız. Fil F1, fil D7, basit bir şekilde piyonu koruduk. At F3, fil G4. Dediğim gibi fil F6 da oynayabilirdim. Söylemiştim size. Fil G4, fil E2, fil F6, at G1, fil E6, kale çarpı kale çarpı B2. Burada fil C3 direkt taş kazanıyormuş bu arada. BC3, kale B1, sonra kaleyi istiyorum. Şah D2'ye kaçmak sonra at E4 şah ve şah nereye giderse gitsin kalesini alıp kazanıyoruz. Ama dediğim gibi bu da kazanç yani. O yüzden hiçbir problem yok. G3 ve en son at boşta kaldı. Oyunu kazanmış olduk. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse lütfen beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.